Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. His genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three extreme teens and an air-breathing shark. Mega action game controller skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
101 Johnny.
Woohoo! <laughs> Evet.
Sosyal çalışmalardan orta mı aldın?
Benim hatam değildi. Annem ve sen beni daha iyi yetiştirmeliydiniz.
Dişlerini fırçaladın mı?
Benim hatam değil. Mary ve Susan banyodan çıkmadılar ki ne yapayım? Duki yaptı.
Johnny! Çimleri kestin mi?
Benim hatam değil ki. Suç kanal yöneticilerinde. Çılgın Robot Maratonu'nun gösterimini o saate koyarlarsa 11 yaşındaki bir çocuğun ev işi yapması nasıl beklenir?
Senden davranışların için başkalarını suçlamaktan vazgeçmeni bekliyorum Johnny. Bir kereliğine sorumluluk taşı. Bir kereliğine. Annene seyahatten döndüğünde evi mükemmel göreceğini söyledim. Şimdi ben alışverişten dönene kadar bu bahçeyi mükemmelleştirmeni istiyorum. Tamam mı Johnny?
İşlerden nefret ediyorum.
Hepimiz yapmalıyız Johnny. Ben bile. Artık boya, kiremit, izolasyon bandı, süpürge ve fırça, koli bandı ve yeni bir klozet takımı almaya gitmeliyim. Çünkü annem bu gece eve geliyor, tamam mı? Hı. Tut bakalım. Çimler biçilsin güzelce. Bir saatte. Ve kızlar, bu garajın göz kamaştırmasını istiyorum ve unutmayın, klonlama deneylerinin her türü geçen hafta yaşananlardan sonra yasaklandı. Yoksa büyük ceza alırsınız. Çok büyük.
Tabii baba.
Hı? Dürbünü ver bana.
Oh, you.
Ne?
Ay harika.
Ay harika.
Garajda neler oluyor?
Git başımdan Johnny.
Klonlar mı?
Hayır.
Hayır.
Hologram mı?
Uzaklaştın.
Uzaklaştın.
Robotlar?
Ding.
Ding.
Robot Johnny yaparsanız gerçek Johnny yerine çimleri o biçer.
Olmaz. Geçen hafta neler olduğunu unuttun mu yoksa?
Ya ama kızlar, o bir klondu. Kocamandı ve gözlerinde keskin lazerler vardı. Bunlarsa robot, yani tamamen farklı şeyler.
Evet ama babam kopyalama deneylerinin hepsini yasakladı.
Ve yakalanırsan başımız büyük derde girer. Büyük!
O zaman siz niye yapıyorsunuz bunu?
Çünkü biz şiriniz ve yakalanmayız. Ölümcül cazibemizi görmüyor musun bak?
Hı.
<laughs>
Hı hı, evet. Merhaba baba, Susan ve Mary, şu robotları
Aha, merhaba baba. Seni seviyoruz. Görüşürüz.
Ha? <laughs> Ben de onları seviyorum. Ve Johnny'yi. Johnny'yi seviyorum, evet. Seviyorum onu, seviyorum. Ha, evet, Johnny'yi seviyorum. Ha.
Tek bir robot Johnny, o kadar.
Babam gelmeden önce çimleri biçip yok edilmek üzere hemen laboratuvara dönecek.
Bekliyorum. Hı.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Söz verdiğimiz gibi tek Johnny Bot.
Muhteşem. Şimdi ne yapacağım?
Sadece emir ver.
Robot Johnny, işlemleri sen yap.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Sizi çok seviyorum ablalarım.
Ay, artık bizi rahat bırak.
Bitişik evde yaşayan delikanlıların güneşlenme ritüelleri adlı çalışmamıza devam edeceğiz. Evet.
Evet. Ay.
Ve biz de çılgın robot maratonunu izlemeye gidiyoruz.
Acele etme işçi çocuk. Bu hızla giderse robot Johnny çimleri zamanında biçemeyecek bak.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Yardım ederdim ama köpekler ev işi yapamaz. Çünkü bizler birer köpeğiz. <laughs>
Hı? Var bir fikrim.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Bunun sorumsuzluk olduğunu düşünmüyorsun herhalde, değil mi?
Hayır.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Johnny robotlar, işlerimi bitirin hemen.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim,
Yaşasın,
Yaşasın Chuck.
ben Johnny'yim.
çak bakalım.
<laughs>
İşte budur.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Bu robotlar muhteşem. Şimdi artık biraz rahatlayıp dinlenebilirim.
Ben Johnny'yim.
Bu neden salonda çim makinesiyle dolaşıyor ki?
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Bütün bu Johnny'ler nereden çıktı şimdi?
Aa!
Bu Duki'nin hatası.
Benim hatam mı?
Çim işinin bitmesi için bir robot daha lazım dedi ve sonra da...
Sen de bir tane daha yapıp düğmeyi kapattın değil mi?
Neyi kapattım?
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Hemen Robotron'u kapatın.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Robot Johnny dur.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Emirlere itaat etmiyor.
Johnny kopyanın kopyasını yaptığı için hatalı çıktılar.
Bak bir daha düşündüm de hepsi sizin hatanız.
Ne?
Eğer garajı temizlemek için robotlarınızı yapmasaydınız ben de onları asla görmezdim. Ve babam bu robotları gördüğünde başınız büyük derde girecek. Büyük.
Haklısın, bu dertten kurtulduğumuzda da başımızı derde soktuğun için seni mahvedeceğiz, tamam mı?
Babam onları görmeden bütün Johnny'leri buraya getirelim. Ha? Kolay değil mi? Robotron kaç tane yapmış olabilir ki? 5 ya da 10 en fazla yani.
100 tane. Ay, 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 ay.
Ha, merhaba baba. Temizlik çok iyi gidiyor. Ben seni çok özledim. Ne zaman dönersin acaba?
10 dakika içinde evlat. Ve aradığım her... Alo? Johnny?
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
100 Johnny'yi 10 dakika içinde nasıl yakalayacağız acaba?
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Şuraya bakın. Bir televizyon ve açık. <laughs> Ha, bu çok komik.
Ben Johnny'yim. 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 Johnny'yim.
Ha, onu içeride. 90 tane kaldı.
Hey, robot Johnny'lerin de gerçek Johnny gibi anlamsız keyifleri varmış. Hepsi birer avanak.
Ve onları da bu şekilde yakalayacağız.
Düşün Johnny, başka ne gibi keyiflerin var bakalım?
Ağaçlara tırmanmak gibi şeylerden.
Hadi bunu yapalım.
Evet.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Gönder.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
38, 39, 40, 41.
Şunu caddeye itmemize yardım eder misiniz?
Burada hiç Johnny yok ve zamanımız azalıyor.
Bekleyelim bence.
Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim. Ben Johnny'yim.
Güzel.
Johnny iyi bir çocuk. Eminim işini de bitirmek üzeredir.
Ha, olamaz, hala çim biçiyor. Johnny dans partisi veriyor. Johnny'ler dans etmeyi çok sever. Hadi bakalım. Onları kulübeye getirin.
Ben Johnny'yim, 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 ben Johnny'yim.
98, 99, 100. Evet bitti. Başardık.
Ve çimlerde biçildi.
Ve işte babam.
Ben geldim. Çimlerde harika bir iş çıkarmışsın evlat.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim. Hey, hey, çıkarın beni buradan, ben Johnny'yim.
Bu çok kötü.
Çıkarın beni buradan, ben Johnny'yim.
Kesinlikle evlat.
Buradan ben Johnny'yim, çıkarın beni buradan, ben Johnny'yim.
Tamam artık durabilirsin. Beni birazcık korkutuyorsun.
Neredeyse başarıyorduk değil mi?
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Robot Johnny'ler. Kardeşinizi kopyalama konusunda size ne demiştim ben? He? Laboratuvar, telefon, ile bakmak ve... Bir ay boyunca her şey yasak. Bir ay! Şimdi doğru odanıza.
Durun. Bu benim hatam.
Ne dedin sen?
Ne dedin?
Onları ben yaptım. Çimleri biçecek bir robot Johnny istemiştim. Böylece ben de keyif yapacaktım. Sonra bir tane daha yaptım ama makineyi kapatmayı unutmuşum. Aniden 100 tane Johnny ortalıkta dolaşmaya başladı. Başım nasıl bir dertti acaba?
Ben Johnny'yim.
Başın dertte değil.
Şimdi ben ne dedin diyorum.
Birincisi dürüst davrandın Johnny. Yaptığın işin sorumluluğunu aldın. Bu büyüdüğünün göstergesidir ve seninle gurur duyuyorum.
Olağanüstü. Peki ikinci sebep nedir?
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Ben de görevlerimden sıkılabiliyorum.
Ben Johnny'yim, ben Johnny'yim.
Johnny Zombie Çay Partisi.
Böylece eğitim gezimizi tamamladık. Şimdi size çok şaşırtıcı bir haberim var.
Acil baş parmak ameliyatına girmeniz gerektiği için dersi mi bırakıyorsunuz yoksa?
Hayır Johnny, sınıfın Teknoköy'ün kurucusu babaları üzerine 500 kelimelik tarih raporu hazırlamasını istiyorum.
Efendim? Aa, benim rapor ödevi alerjim vardı.
Peki ya kurucu anneler? O zamanlar hiç kadın yok muydu? Neden tarihte hep yaşlı adamlar yer alır?
Tarihte yalnızca kurucu babalardan söz ediliyor. Bu yüzden üzgünüm, hiç kurucu anne yokmuş. Şimdi kütüphaneye gidin ve araştırmaya başlayın. Görüşürüz.
Neden Teknoköy'e yerleştiklerini, buraya neden Teknoköy dediklerini araştırmamız lazımmış. Laf laf laf. Ha, bu arada sen de yardım edeceksin.
Hı. Tamam. Teknoköy kurucu babalarının bölümü nerede bakalım? PB400.C.498 DFGX.7783 TVK.
Göster onu. Biliyorsun genlerinde avcılık var.
Öyle mi? Oh. Aa evet öyleyim. İşte orada. Dikkat et. Çok kalınmış.
Ay.
Oh. Ah. Bence bugün şanslı günün değil.
Araştırmalardan nefret ediyorum.
Teknoköy'ün kurucu babaları hakkındaki bilgiye başka nasıl ulaşacağını düşünüyorsun?
Teknoköy'ün kurucu babaları ile ilgili rapor yazmalıyım. Bana yardım edin lütfen.
Peki ya kurucu anneler? Neden bütün ilgiyi yaşlı adamlar çekiyor?
Kadınlar olmasaydı dünya yaşanmaz olurdu. Yaşanmaz!
Yardım olmuyor. Ayrıca bu ölü bitkiler de ne?
Karşınızda tazeleme ışını işte.
Kuraklık, böcek istilası, donma ya da çarpık kentleşme sonrası ölen bitkilere tekrar hayat veriyor.
Hı?
Milyonlarca yitik mahsulü kurtarıp Nobel Barış Ödülünü alacağız.
Belki o zaman bu şehirde bir kadın heykeli yer alır.
Evet, çok güzel bir hikaye. Peki ödevim nerede?
Unut onu Johnny. Bir şey öğrenmek istiyorsan kütüphaneye git canım.
Tamam, sizi yalnız bırakacağım. Böldüğüm için çok üzgünüm.
Sana inanamıyorum. Bu şekilde pes ettiğini hiç görmemiştim. Yalvarmadın, şantaj yapmadın. Sana bakmadıkları sırada şu ışın şeysini aldın değil mi? Neden biz eski Teknoköy mezarlığına geldik?
Peki kurucu babalarla ilgili bilgiyi kitaplardan araştırmaktansa neden onlara neler olduğunu sormayalım?
Meyve yetiştiricisinin şehir kurucularını canlandırıp kitap okumana gerek kalmadan ödevini hazırlayabileceğini mi düşünüyorsun yani ha?
Evet, aynen öyle.
<laughs> Zombiler!
Neredeyiz biz?
Siz gelecektesiniz. Ve sizden bir takım cevaplar almam gerekiyor.
Biraz çay getir de konuşalım.
Teknoköy ismini teknolojiyle uğraştığınız için mi verdiniz?
Su dönüyor, gidiyor.
Teknoköy'ü buraya verimli topraklar için mi kurdunuz?
<laughs> Süper.
Çay partisinin işe yarayacağını sanmıyorum doğrusu.
Tazeleyici ışını sen mi aldın?
Evet.
<laughs>
Biraz çay ister misiniz? Çünkü Teknoköy'ün kurucu zombileri pek istemiyor galiba.
Teknoköy'ün kurucu babalarını mı canlandırdın?
Yarı canlı, ışın şeysi ölü insanları yarı yarıya canlandırabiliyor.
Aa, bunu bilmem iyi oldu.
Eve geldik. Zombiler!
Saklanın! Panik yapmayın. Onlar sadece yaşayan ölüler ve insan eti yiyerek beslenirler.
Aslında onlar Teknoköy'ün kurucu babaları. Onları bizim tazeleyici ışınımızla Johnny hayata döndürdü.
Çay seviyorlar, insan etini değil. <laughs> 200 yıl önce bulunmayan aletleri çok beğendiler.
Johnny, babam ve ben sana kaç kez ölüleri canlandırmanın yasak olduğunu söyledik.
Hiç.
Söylemek zorunda değildik. Oh.
Teşekkürler alev kafalı çocuk.
Yaşayan ölülerin dolaşmasını ve evimi kokutmasını istemiyorum. Bir şeyler yapın.
Tazeleyici ışının manyetiğini aksine çevireceğim ve...
Zombiler kısmen ölü oldukları için ışın onları durduramıyor olabilir.
Atsız taşıma mı?
Eğer zombiler şehir merkezine inerse kitlesel çılgınlığa sebep olabilir. Ayrıca zombilerin kötü sürücüler olduğunu duymuştum.
Hank Anchorman şu anda kurucu babalarımızın zombilerinin etimizi yemek için geldikleri Teknoköy şehir merkezinden bildiriyor.
Kaçın! Hayatımızı kurtarın! Parlak yumuşak ayakkabı.
Ofisimi al, şehri yönet ama lütfen beni yeme. Ah!
Güzel görüntüler.
Belediye başkanı sorunu çözmek üzere Teknoköy Parkı'nda acil bir toplantı çağrısında bulundu.
Korkmayı bırak ve bir şeyler yap Howard. Seni daha iyi yetiştirmiştim.
Evet anne. Teknoköy halkı sakin olun. Onlar sadece birer zombi ve insan eti yerler.
Durun durun. Kurucu zombiler insan eti yemiyor. Sadece canlıların arasında dolaştıkları, son teknolojiyi gördükleri ve müzik dinleyebildikleri için heyecanlılar o kadar.
O harika. Öyleyse bizi yemeyecekler. Ancak yaşlı pis kokulu zombilerin Teknoköy'de yaşaması emlak fiyatlarını tırmandıracak ve tabii ki hepimiz evlerimizi kaybedeceğiz.
Hepimiz evsiz olacağız.
Tamam, komutanı arıyorum.
Teknoköy'de zombiler mi var? Hava Tugay'ını çağırın hemen.
Köyün kaptanı burada komutanım.
Teknoköy'deki zombilere ateş açın.
Kolum, kolum.
Ya.
Bu işe yaramadı.
Aa, bizler evsiz kaldık, onlar da hala yarı canlı. Canınızı kurtarın.
B planı. Teknoköy geçidine bir roket fırlatıp heyelan yaratarak zombileri kapana sıkıştırıp ülkenin geri kalanını korkutmalarına, insan eti yemelerine ve şehirleri harap etmelerine engel oluyoruz. İşe yaradı.
Evet efendim ama artık Teknoköy halkının kaçabileceği tek bir çıkış dahi kalmadı.
Eyvah!
Kapana sıkıştık. Hepimiz değersiz evlerimizde sıkışıp kaldık.
Johnny, gerçekten kızıyorum.
Seni suçlayamam.
Ben oğlumu iyi bir çocuk olması için yetiştirdim. Şehrin bu korkunç haline sen sebep oldun ve bu konuda bir şeyler yapacağını umuyorum. Şimdi anneni dinle ve şu zombilerden kurtul lütfen.
Durun. İşte bu. Zombilerden nasıl kurtulacağımı biliyorum ve bu senin sayende oldu anne.
Gerçekten mi? Yani güzel.
Susan, Mary, ışının üzerinde ters çevirdiğiniz manyetiği tekrar ters çevirin hemen.
Anne.
Anne.
Bu kibar ve ölü olmayan insanlara ne yapıyorsunuz böyle?
Onları korkuttuğunuzu görmüyor musunuz?
Siz de bu dünyadaki zamanınızı doldurdunuz. Şimdi bırakın da onlar yaşasın.
Anne, anne.
Şimdi onlardan özür dileyin.
Özür dileriz.
Nereye ait olduğunu biliyorsun. Yürü bakalım.
Hoşça kal Johnny.
Oh.
Zombilerin bizi fakir emlak değerlerinden kurtarmaları sebebiyle bu yeni heykelleri Teknoköy'ün kurucu annelerine adıyorum. Hayırlı olsun. Hepimiz biliyoruz ki bütün muhteşem erkeklerin arkasında daha da muhteşem bir anne vardır.
Kadınların hakkını alma zamanı gelmişti.
Ben de yeni bir ödev veriyorum. Kurucu annelerin 500 kelimeden oluşan raporu. Hemen başlayın.
Bu bakıştan hiç hoşlanmadım doğrusu.
Peki söyler misiniz 1700'lerde Teknoköy'de yaşamak nasıl bir şeydi?
Johnny!